Direnç. Hmm, bu kelimeyi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Yani ilk olarak. Belki bir elektrik devresi ya da ne bileyim bir fikre karşı durmak falan. Peki size desem ki bu tek kelime aslında hem elektronik devreleri, hem insan zihnini, hem de metallerin yapısını açıklayan ortak bir anahtar, ne dersiniz? Hadi gelin bu kelimenin üç farklı bilimsel yüzünü birlikte bir keşfedelim. Evet, işte bu. Direnç. Kulağa ne kadar basit geliyor, değil mi? Ama aslında bu tek kelime birbirinden alakasız gibi görünen üç dünyayı, yani elektrik, psikoloji ve malzeme bilimini birbirine bağlayan inanılmaz bir köprü görevi görüyor. Şimdi dürüstçe bir düşünün bakalım. Bu kelime aklınıza ilk neyi getiriyor? Elektrikle ilgili bir şey mi yoksa daha çok psikolojik bir durumu mu? Yani bir devre elemanı mı yoksa zihnimizin derinliklerinde çalışan bir savunma mekanizması mı? İşte bugünkü yolculuğumuzun merkezindeki soru tam da bu. Gelin şimdi bu iki zıt görünen dünyayı, hatta bir üçüncüsünü de işin içine katarak hepsini birleştiren o ortak paydayı bulalım. Şimdi yolculuğumuza en somut yerden, yani en kolay anlaşılan yerden başlayalım, elektronik devrelerden. Direncin ne olduğunu anlamanın en basit yolu onu bildiğiniz bir su musluğu gibi hayal etmek. Evet evet cidden bildiğimiz basit bir musluk. Bakın bu benzetme işi acayip kolaylaştırıyor. Şimdi şöyle düşünün, bir su borusu sistemi var. Buradaki suyun basıncı, yani suyu iten kuvvet, gerilim olsun. Borudan akan suyun miktarı da akım. E peki musluk ne işe yarıyor? İşte o da tam olarak direnç. Musluğu kıstığınızda ne olur? Su daha az akar, değil mi? Yani direnci arttırdığınızda akım azalır. Bu kadar basit. Direnç, akışı kontrol eden şeyin ta kendisi. Aslında bu basit su benzetmesinin bilimsel bir adı da var, Ohm Kanunu. Alman fizikçi Georg Simon Ohm bu ilişkiyi çok şık bir formülle özetlemiş, gerilim eşittir akım çarpı direnç. Yani bu üç şeyden herhangi ikisini bilirseniz, üçüncüsünü her zaman hesaplayabilirsiniz. Bu formül, elektroniğin adeta alfabesi gibidir, temel taşıdır. Peki bu dirençlerin üzerindeki şu renkli çizgilere hiç dikkat ettiniz mi? Yani neden üstüne doğrudan değerini yazmıyorlar ki bin ohm falan diye? Cevap aslında çok basit. Çünkü bu parçacıklar çoğu zaman üzerine okunaklı bir sayı yazılamayacak kadar minicikler. Bu yüzden mühendisler de zekice bir çözüm bulmuşlar. Evrensel bir renk dili. İşte o renk dilinin sözlüğü de bu tablo. Gördüğünüz gibi her rengin bir rakam veya çarpan karşılığı var. Tıpkı çözülmesi gereken gizli bir kod gibi. Bu tablo sayesinde o renklerin ne anlama geldiğini şıp diye çözebiliyorsunuz. Hadi gelin bir örnek yapalım. Mesela şu direnci okuyalım. İlk bant kahverengi, tablodan bakıyoruz bir. İkinci bant siyah, sıfır. Yan yana koyunca ne oldu? on. Üçüncü bant kırmızı. Bu da çarpan demek. Yani yüz ile çarp. Sonuç ne? on çarpı yüz eşittir bin ohm. İşte bu kadar. Minicik bir parçanın sırrını bu renklerle çözüveriyoruz.
Tamam, elektronik dünyasındaki bu kontrol mekanizmasını anladık. Direnç, akımı kontrol ediyor. Şimdi hazır olun çünkü işleri biraz karıştıracağız. Size şöyle kışkırtıcı bir soru sorayım. Peki ya o kontrol edilen akım, elektronlar değil de rahatsız edici düşüncelerse ve o devre kendi zihnimizse? İşte bu soru bizi direncin bambaşka bir yüzüyle tanıştırıyor. Zihnimizdeki dirençle, yani psikolojiyle. Sigmund Freud'a göre direnç, zihnimizin bizi rahatsız edici gerçeklerden korumak için kullandığı bilinçsiz bir savunma kalkanıdır. Hatta Freud, direnci kendi kelimeleriyle çok net bir şekilde tanımlıyor: seans sırasında birden gelişen aksi davranış. Yani aslında bu ne demek? Zihnin en derindeki hassas konulara dokunulmasını engellemek için bilinçsizce frene basması demek. Şimdi bu soyut kavramı daha iyi anlamak için gelin bir örnek üzerinden gidelim. Karşınızda Berke. Berke yirmi bir yaşında, pırıl pırıl bir üniversite öğrencisi. Ama dikkat sorunları yaşıyor ve bu yüzden terapiye başlamaya karar veriyor. Ama seanslarda terapisti Berke'nin kişisel duygularıyla ilgili bir soru sorduğunda çok ilginç bir şey oluyor. Berke bir anda konuyu değiştirip felsefeden, insanlık tarihinden, soyut konulardan bahsetmeye başlıyor. Yani kendi içine bakmak yerine sanki önüne görünmez bir duvar örerek konuyu tamamen dışarıda tutmaya çalışıyor. İşte bu davranış psikolojik direncin tam olarak kendisi. Özetleyecek olursak psikolojik direnç aslında egomuzun koruma kalkanı gibi bir şey. Bilinçaltımızda yatan ve bizi incitebilecek anıların, düşüncelerin yüzeye çıkmasını engelleyen bilinçsiz bir barikat. Berke'nin konuyu sürekli felsefeye çekmesi de işte bu barikatı kurma yöntemlerinden sadece bir tanesi. Tamamdır. Devrelerde elektron akışına karşı koyan direnci gördük. Zihnimizde de acı veren düşüncelere karşı koyan direnci anladık. Peki ya üçüncü bir alan daha varsa? Gelin şimdi de her gün kullandığımız, dokunduğumuz malzemeler dünyasına bir göz atalım. Ve işte üçüncü durağımız, malzeme bilimi. Burada direnç dediğimizde bir malzemenin dış kuvvetlere, özellikle de sürtünme gibi mekanik etkilere karşı ne kadar dayanabildiğini, yani aşınmaya karşı ne kadar direndiğini kastediyoruz. Bu kelimenin belki de en fiziksel, en somut anlamı. Peki, aşınma ne demek? Teknik olarak tanımı şu: bir malzemenin yüzeyinden, sürtünme gibi mekanik etkiler yüzünden ufacık parçaların kopması. Bu da zamanla malzeme kaybına yol açıyor. Makinaların ömrünü kısaltan, verimliliği düşüren en temel sorunlardan biri aslında bu. Ve aşınmanın da çeşitleri var tabii. Bazen iki yüzeyin birbirine sürtmesiyle oluyor. Bazen zımpara gibi çizilerek, bazen de rüzgarın ya da suyun bir kayayı yontması gibi erozyonla. Hatta paslanma gibi kimyasal etkilerle bile aşınma olabilir. Ama hepsinin temelinde yatan fikir aynı. Malzemenin dış bir kuvvete karşı koyma gücünü, yani direncini yavaş yavaş kaybetmesi.
Bu şemada da çözülme yoluyla aşınmanın nasıl olduğunu görüyoruz. İster iki yüzey arasına sıkışan küçük parçacıklar sebep olsun, ister serbestçe hareket edip yüzeye çarpanlar, ikisinin de amacı aynı, malzemeden minik parçalar koparmak. İşte bir malzemenin aşınma direnci dediğimiz şey de tam olarak bu saldırıya karşı ne kadar dayanabildiğidir. Elektrik, psikoloji ve malzeme bilimi. Birbirinden bu kadar alakasız görünen üç farklı alanda neden aynı kelimeyi kullanıyoruz? Bu bir tesadüf olabilir mi? Elbette değil. Şimdi gelin bütün bu noktaları birleştirelim ve direncin ardındaki o ortak temel prensibi ortaya çıkaralım. Bu tabloya baktığımızda her şey bir anda yerine oturuyor. Ortak bir desen var, görüyor musunuz? Her üç alanda da direnç bir çeşit akışa karşı koyuyor. Elektrikte bu akış elektronların akışı. Psikolojide bilinç dışından gelen düşüncelerin akışı. Malzeme biliminde ise aşındırıcı kuvvetlerin akışı. Ve her birindeki amaç da temelde aynı, bir şeyi kontrol etmek, korumak veya dengelemek. Yani işin özü şu. Hangi alanda kullanırsak kullanalım, direnç her zaman bir akışa veya bir kuvvete karşı koyan bir karşı kuvvettir. Amacı da denge ve kontrol sağlamak. İster bir elektron seli olsun, ister bir düşünce seli, isterse de fiziksel bir sürtünme. Direnç her zaman bir denge unsurudur. Ve bitirirken aklınızda dönüp durması için size bir soru bırakmak istiyorum. Tıpkı bu üç bilimsel alanda olduğu gibi bir de kendi hayatınızdaki direnç anlarını düşünün. Gösterdiğiniz dirençler sizi bir devre elemanı gibi olması gereken yolda mı tutuyor, yoksa bir ego savunması gibi sizi acıdan mı koruyor? Ya da belki de bir malzemenin aşınması gibi sizi ileri gitmekten alıkoyup engelliyor mu? Bu sorunun cevabı belki de sandığınızdan çok daha fazlasını anlatıyordur.